sıfır sekiz sıfır dokuz iki bin yirmi beş. Yine balığa gidiyoruz. Aynı ekip.
Eyvah eyvah. <laughs> Ekip aynı.
Ama Hacı abi, Hacı abi tarzını değiştirdi. Bu sefer gözlük yapmış Hacı abi. Çok yakışmış gözlükler Hacı abi.
Çok şamandıraya bakmaktan gözler bozuldu.
Gözler mi bozuldu? Önderim, ne yapıyorsun?
Evet. Abi gene her zamanki gibi yolculuğa başladık.
Şöyle bir yüzünü göster. Yüzünü göster şöyle bir.
Ya bu videoyu biz ne zaman yapsak boş dönüyoruz. Çekmese miydik ya?
Hacı abi, Önder her zaman balığı alıyor.
Evet.
Yani bilmiyorum, boş dönen benim için fark etmez diyor yani.
Ben hatta dedim nereye giderseniz gidin, ben oradan balığımı alır çekilirim kenara.
Yani o kadar biz de alıyoruz.
Aha.
Daha alamayan bir kişi var aramızda, o da sen.
Ben de ben geçen ben aldım en çok balığı be Hacı abi, ne anlatıyorsun ya?
Ya yürü git ya. Rüyanda mı aldın, ne yaptın?
Gece sen uyurken biz iş yapıyorduk orada Hacı abi. Neyse, hayırlı yolculuklar. Avlak'ta görüşmek üzere.
Hadi rastgele.
Haydi rastgele bize.
Haydi rast gelsin.
Evet arkadaşlar, bu seneki aracımız fena. Geldik Eyüp'e, Hayve'ye. Meşhur çorbayı içmeye. Düğün çorbamız. Bu seneki aracımız da çok fena yalnız. Kamp alanımız bu şekilde. Önümüzde alabalık havuzları var. Şöyle. Gece konaklayacağımız yer. Aracımız.
Hayırdır benim çekiyor.
Biz de şu hacının meşhur yeminden bir yapalım. Şöyle önce bir ufaktan bir yemleme yapalım şurayı. Şöyle. Şöyle bir ufaktan bir yemlememizi yapalım. Evet. Hacı abinin meşhur hamurundan birkaç atalım bakalım şöyle.
Şöyle bir yayımıza da sıkalım şimdi. Arkadaş iki dakikada nasıl karıştım bu kadar ya? Oo, taş gibi yapmış ya. Sistemimizi şöyle bir gösterelim. Yaylı dip ve boncuk. Şöyle şimdi de atalım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Zilimizi çıkaralım da. Bir dakika. Haydi bismillah. Hop. Zilimizi de takalım. Bu avda nostalji olsun diye zil kullanıyoruz. Normalde alarmlı sistemlerimiz de var ama nostalji yapıyoruz yani. Hep beraber sonuçları görelim bakalım. Evet arkadaşlar, attık. on dakika olmadı. Hacı abinin yapmış olduğu yemler hemen etkisini gösterdi. İlk balığımızı çekiyoruz. Önder de kepçeyi aldı, geliyor şu anda.
Gezdiriyorsun. Ha dur. Ben şöyle gidiyorum.
İlk balığı aldık. Nasip olursa. Hadi bakayım hop. Rastgele.
Rast gelsin.
Nasıl?
Güzel.
Bir bakalım şöyle bir. Hop.
Sen alacaksın mı?
Yatır bir yere, yere koy. Akşam seansı, akşam seansı hazırlıklar başladı. Önlerin oltaları eli, elden geçiriyor. Şöyle. Hacı abi de mantarlı yaptı, orada bekliyor. Rastgele Hacı abi. Eh seni be. Hadi bismillah. Bu akşam balık yiyelim mi? Uzun zamandır balık yemedik. Hep salıyorduk.
Aynen.
Bu akşam da nasipte balık olsun, yiyelim bakalım.
Şansımızı da biraz bilemek lazım demek ki. Hadi mübarek be.
Eh seni be, yapıyorum bu işleri be Hacı abi be.
Ne yapalım hacı abi?
Yakaladım balığı, yiyeceğiz yani bu akşama.
Aslında tulum çıkartalım dedik ama hacı dedi ki
Yok, tulum çıktı mı lezzet kaçıyor ya.
işte lezzeti kaçıyor dedi.
Böylesi daha iyi.
Çık çıktı lan yerinden.
He?
Koşmasam olsa gidecek ha.
Bıçaklar körlenmiş abi.
Aynen.
Biletmek lazım artık. Biraz.
Bunları yuk- suya mı atacağım?
He.
Bu akşam ziyafet var. Hacı abi yapıyorsun bu sporu da. Ne diyorsun Hacı abi sen bu işe? Eh seni be.
Biliyor musun çekiyor?
Cazır cazır.
He?
Ha.
Kuruladınız mı bunları siz?
Yok.
Hayır.
Ama onları tuzlamamız lazım hacı.
Ya bunlar tuz, dur tuz dökerim şimdi size.
Hiç tuz atmadık yani.
Yerken dökeriz ya.
Yok yok, pişerken olması lazım.
Tuz dökeceğim şimdi size.
Yine yıkamaya, şey, kurulamaya gerek yok. Şimdi şöyle hafif kaldıralım.
Eh be. Kuzu tandır gibi maşallah be. Şuna bak be. İlk defa balık yiyeceğiz ha. Hep saldık saldık. Bu sefer de yiyelim ya. Bunlar da part iki. Balığı yalnız çok lezzetli. Tavsiye ederim yani. Fena. Altın mısın mübarek be. Altın sarısı gibisin ya. Afiyet olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Eyvallah.
Afiyet olsun Önder.
Teşekkür ederim.
Nasıl olmuş mu balıklar?
Güzel abi. on numara beş yıldız.
Şimdi acının pişirdiğine bak, bir de benim pişirdiğime bak bakayım. Hangisi daha iyi olmuş?
Seninki daha güzel.
Evet, tabii ki benimki daha güzel olacak yani. Ben bütün Aynen öyle.
Kendisi itiraf etti. Ben bir şey söylemiyorum.
Ben bütün sevgimi kattım balığın içine abi. Şuraya bakar mısın ya? Bildiğin altın altın. Nar nar. Hacı abi yavaş nefes al. Hadi afiyet olsun.
Hadi sağ ol.
Evet arkadaşlar. İlk gecemiz, ilk akşamımız daha doğrusu. Bugün vasat geçen bir gündü. Bir tane balığımız var. Ortalama bir buçuk kilo civarlarında. Yarından umutluyuz. Ama yarın tabi biraz hava şartları da yağış gösteriyor ama inşallah yağmaz. Yağmazsa daha güzel bir av olacağına inanıyoruz. Şimdiden hayırlı geceler. Görüşmek üzere.